Evet arkadaşlar. Merhabalar ilk önce. Ben bugün pet takası yapacağım. Kendimi ekstra minikten büyüye geçiriyorum. Nasıl yaptığımı onu da göstereceğim. Şimdi ekstra minik olmak için önce bir ayıcığınız ya da bir tane binek petiniz olmalı. Şimdi ilk önce herkes biliyordur, üstüne tıklıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Ben o tarafa gideyim. Biniyorsunuz. Binemedim. Şimdi bindim. Bakın şimdi banyo yaparken oldu. Gidiyorsunuz. Banyoyu kapatamıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Sonra gördüğünüz üzere ayıcığa binerken yok oluyorsunuz. Pet takası yapacağım. Bir bana istek atmasınlar. Video başlığı. Böyle inince de böyle minnacık oluyorsunuz. Bakın bir insan, bir tane de ekstra küçük ben. Ayıcığa binince de a, insan boyunda oluyorsunuz. Düzeltmenin yolu şöyle. Önce bebeğe dönüşmeniz lazım. Bebek olmazsa sonsuza dek böyle kalırsınız. Sonra da büyüye dönüşmeniz lazım. Orta boy da olur böyle. Ama ben büyük büyüyü daha çok seçiyorum. Fark etmez yani. Böyle gördüğünüz üzere oluyor. Bir gün o Wednesday Gotik keçi. Admin P K X'de ne alaka ya? Admin'in P K X'de hesabı öyle değil. Ya çekim botu veriyorum. Flame tilkisi. Flame tilkisi işte istedim arkadaşlar. Ya sen hayırdır bana gotik keçi veriyorsun yer çekim botuna. Bir de önümde biniyor ya. Az petim var. Hermes verirsen bana binek Nora verir misiniz? Hermes çok eski. Potum olsaydı keşke. Bari bir tane bilgisayarım olsaydı ya. Yok bir şey arkadaşlar. <gasps> Flame til... Flame ankası.
Kim gülüyor ya? Ben bıcı bıcı yaparak değil de yemek yedirerek. Olmuyor. Yemek yedirirken çok zor oluyor. Aa, yine olmadı. Üstüne tıklıyorsunuz. Bakın bunda oluyor. Banyo yapıyor. Gördüğünüz üzere. En güzel bug'larından biri bu. Miu miu. Yanınızda da böyle baloncuklu şekilde geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.